Bu videoda sadece yirmi dört saat boyunca gizemli karakterlerle oynuyor. Hadi bakalım başlayalım. Ne olmuş?
Dig, dodge and destroy.
Abi bir gider misin ya? Bak sen de gider misin, ben de gider miyim? Daryl git. Daryl git abi. Kudur oğlum kudur. Ne oldu? Bana sataşırsan böyle olur.
One pound to shovel, two pound to pair.
Takım olmayı ben bu işi biliyorum he. Ben birisini mi gördüm, yanlış mı gördüm? Yok, kimse yok. Herhalde kaçtı.
Feelings, mate.
Lan bırakın beni.
One pound to shovel, two pound to pair.
Neyse. Hiç girmedim. Ya boş beş. Şimdi bir sonraki gizemli karakterimize geçiyoruz. Bir sonraki gizemli karakterimiz değişiklik olarak Gray. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak sen de gizemlisin, ben de gizemli. Sakın bana sataşma.
Sen kolaysın ya. Gel buraya geç. Gel buraya, seni keseceğim oğlum. Ben seni kesmezsem. Bir sonraki gizemli karakterimize dönüşüyoruz.
Bog standard villain.
Bir sonraki Willow değişiklik olsun yine. Önce gizemli karakter seçiyorum.
I'm not your bog standard villain.
Aha birisi. Ne ara ne ara yaptın lan?
Had fun, now it's mine.
Lan git. Ne olur.
Cool, cool, and ready to rule.
Ne olur çıldır oğlum, çıldır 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 çıldır. Sana bunu yaptırmayacağım. Ben normal bir şekilde oynuyorum. Ama sen illa sataşma diyorsun. Gel buraya gel gel. Adam gibi gel gel.
Playing with poison.
Teklif vermeyelim. Gel buraya Fink. Bence gaza yaklaşma kötü olur.
Playing with poison.
Bak işine adamı kudurtacağım.
You won't live to regret.
Abi ben nasıl böyle bir hata yapabilirim? Neyse. Bir tane kupada iki veriyor.
Epic.
Açtı. Ne verdi? iki yüz altın. Yüzümüzü mutlu etmedi maalesef. Bir sonraki gizemli karakter. Bir sonraki gizemli Migo. Kayseri'li.
Whoa, time for some whack-a-noodle. Countdown to chaos.
Hadi lan.
Aksesuar gelir sonuçta. on dört saniye sonra. Bir de şu yükü artık hızlı almamız
Countdown to chaos.
Artık bizim de şu karakteri dokuz seviye yapmamız gerekiyor. Evet, yedi kişi kaldı. Hala yedi kişi var. Hala yedi kişi var.
Countdown to chaos.
Ahmet gitti.
Yok yok, ben anladım zaten.
Maçı kazandık. Maçı kazandık. Hoppala bam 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 bam.
I think there's some monkey business going on around here.
Super rare.
Countdown to chaos.
Şu Miko'yu yükseltek mi? Miko neredesin Miko?
Another day, another dollar.
Bir sonraki gizemli karaktere geçiyoruz. Bir sonraki Ali. Ali. Türk karakterimiz. Yine iki kit alan birisi var.
Watching bros from the bush.
Nasıl bu kadar hızlı alıyorlar ya? Ya abi siz geceleri hiç mi uyumuyorsunuz? Ne? Gitti. Gidip şöyle çaktırmadan yüklerimizi alalım. Bak abicim. Seninle uğraşmak istemiyorum. Sen illa diyorsun ki arkadan gel. Gel beni bir şöyle. Abi beni bırak ya. Oo. İyi hareketti. Allah razı olsun.
Free candy!
Weekend'i. Ya kandırıldım ya. Son payı düştüm neredeyse. Bir sonraki gizemli karaktere dönüş.
Watching bros from the bush. You flop.
Ali. Pardon. <clears throat> Oli. Sen mı geldi? Niye geldi? Anlayamadım ama.
So fresh and so clean, clean.
Neyse.
Oli ile oynamayalı bayağı bir oldu. Hem Oli de çok gıcık bir karakter. Oli'nin gıcık bir karakter olduğunu bilenler bilir.
Hate is hate, skate is skate. I smell suffering, and I like it.
Bakın şimdi ne kadar gıcık olduğunu göstereceğim size.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for you.
Bak. Geldi bize çektik. Siz bile hiç vuramıyorsunuz ha. Oli hiç veremiyor. Hiç hasar veremiyorsunuz. Ulti attığınızda.
Game recognized game. Jump up, jump up and get down.
Oh, dur.
Today was a good day.
Bu kim lan? Allah Allah.
Yani
Kabul edelim bakalım.
beta diyoruz peki. Ya bunlardaki temel mantık saygısızlık
Acaba maçtaki mi?
People get a move on.
Yok ya.
imkanı biraz hoyratça harcama diyelim.
Bu kim ya?
Dragon Rider, Provider.
Bir sorarım adamın derdi. Bir dakika. Liori, Lior, Lior ki, Liori.
Şey getireyim mi belki e, normal çalışıyorsundur, ayaktasındır.
Ha bu.
Enter the Dragon Man!
Kim acaba bu? Bir sor. Neyse bir sonra sırada oyun oynuyor.
Çay tertemiz yapmışsın.
Snake oil
Bir sonraki karakterimiz Byron. Çok gıcık bir karakter.
Bayağı temizlemişsin, bayağı toplamışsın.
Try some snake oil extract. That was a big mistake.
Yani elim çarptı, yanlışlıkla bastım aksesuarı ya.
Anladım. E, saç falan alacağız o zaman. Tamam. Tamam.
O bir kere sıktı ya. Adamın bak bak nasıl da sıktık adamı gördün mü?
Ne var işte ya?
Ya abi gider misin?
Ha, var mı? Fa fare var. Sizin içeride şu an çok güzel bir koku var. Gören diyor ki içeride bir koku var. Göremeyiz yani.
Enjoy. I shall
Neyse.
Ne kadar makine var.
Try some snake oil extract.
Şimdi
Sonra bizim şefler geldi, müdürler geldi. Ya diyor içerisi ne biçim kokuyor diyor. Olur mu ya diyor, bu saf alkol diyor.
bir sonraki karakter.
Y B'den şundan bundan daha iyi. Yok mu? Ne yok mu?
Kulübe gelmek isteyen gelsin.
Şeyde var. Ee, İşkur Osmaniye ilanlarıyla var.
Bir sonraki de karakterimize geçelim.
Olarak görünmüyor.
From my sticks.
Lumi.
Ya demir seti olmazsa e, masanın yanında bir şey var.
Hadi bakalım.
Let's kick some billy.
Ne? Nasıl?
I won! Yay!
Blue ne demek lan?
Can I go home now?
Kötü bir şey mi acaba? O kadar şey abartıyorlar.
Ümit Teker orada mı?
Lumi çok kötü şeyler diyorlar o kadar.
Ümit hala
Duman abi Lumi'nin kötü bir şey dediğini ne düşünüyor?
I wish you all the stamina.
Bu ne demek ki?
Hemen hemen.
Bilmiyorum ki.
Artık ben aradım adamı.
I won! Yay! Can I go home now?
Bak şimdi. Hop. Hop.
You just got drum rolled. Even the smallest cow has horns.
Lan bırak onu. Hop. Üçüncü. Sıkıntı yok yani.
Let's lick the cat on the table.
Bir sonraki karakterimize geçelim. Yine değişiklik olarak köpek adam Ruff. Bakalım bir tane varmış sadece, onu seçeceğiz artık.
Demek demek değil.
Ben Ruff ile kötü oynuyorum ya. Kazanır mıyım bilmem. Hadi bakalım. El Primo. Senin yaptığın çok ayıp bu arada.
Olur. Olur.
Bak abi.
Yarı
Bir sonraki karakterimize geçelim. Soygunun en gıcık karakteri olan Chuck'ı seçiyoruz.
Ne yapalım yani? Şöyle yapalım bak, benim bak şurada bir ekim var. Böyle düşün. Şimdi bunun burada olduğunu farz et. Tam burada. Tam burada. Tam burada. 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 Bak
Next up, Creepyville.
ne yapalım ya e, ekremi yapalım.
David Doctor.
Malı Ekmek konsepti yazar bu altında.
Allah razı olsun.
Söylüyor
Evet.
Ben söyleyecek diye bir şey yok.
Yükü alayım be bari.
Bravissimo!
<laughs> Şimdi şunu şuraya koyalım.
Ciao, ciao!
Avımızı yapalım.
Grazie a tutti!
Kurtlar sofrası, kurtlar sofrası avı, kurt, kurtlar sofrası avımızı yapalım.
Bilmiyorum direkt içeri.
Yaptık bile.
Diyor mu? Giriyor diye.
Preno!
Gide bakalım. Şöyle gidebiliyor muyuz acaba?
Şeyi bulabildiniz mi?
That was never
Başbakanı.
Düt düt diye gider miyiz?
Attenzione! Concerto
Ne güzel gidiyorduk ya. Neyse. Hemen şuraya gideceğim.
Rare.
Bir sonraki gizemli karakterimize geçiyoruz.
The gift of darkness.
Diğer karakterimiz Mortis.
Ama lezzetli oluyor. Bir şey katıyor, kıvam veriyor.
Bringer of doom.
Mortis. Ringer
I bring you the gift of darkness.
Hadi bakayım. Bugün deli gibi kupa kastık bu arada. Lan. İten. Heh tamam. Dirty boy done style. Dirty boy then double.
Dashingly handsome.
Bu arada kulübe kulübün kulübe katılma isteğini İ M P kraldır yazan e, İ M P kral yazanı alıyoruz bu arada kulübe. Oo, The Sasnigo.
Mortally wounded.
Ben büyük bir aptallık yaptım.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar ultisi olmamıştı. Ben onu sanmıştım. <laughs> Bu ne lan? Bir dakika bakalım. Aa, yirmi bir saat sonra. Neyse beyler, bugünkü video bu kadardı. Eğer kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bugün de manyak kupa kastık.